Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konusu More to Read 1 kitabından cümleyi ögelerine ayırarak, kısımlarına ayırarak paragraf çevirisi olacak. Artık videonun süresine göre ne kadar sürerse bir ya da iki paragraf cümleyi ögelerine ayırarak makale çevirisi çalışması olacak. Arkadaşlar bundan önce çok talepte bulunmuşlardı. Hocam makaleleri cümleyi kısımlarına ayırarak ve renklendirerek çevirir misiniz diye. Onun üzerine bir deneme yapmıştık biz geçenlerde bir videoda. Ve More to Read 1 kitabından 16 numaralı makalenin ilk paragrafını cümleyi kısımlarına ayırarak ve renklendirerek çevirmiştik. Bu videoyu ilk defa seyreden arkadaşlar o videoyu kanalın More to Read 1 oynatma listesinde bulabilirler. O videoyu yayınladıktan sonra arkadaşlarımız çokça talepte bulundular. Hocam bu çok faydalı bir çalışma oldu. Lütfen bu çalışmayı devam ettirin diye. Bunun üzerine arkadaşlar ben konu bütünlüğü de olması açısından aynı makalenin ikinci paragrafıyla cümle kısımlarına ayırarak çevirme çalışmasını devam ettiriyorum. In the first century before Christ, İsa'dan önce ilk yüzyılda the Romans, Romalılar, used to eskiden yaparlardı anlamında. Romalılar used to read okurlardı. Water fortunes, su falları okurlardı. Biz nasıl kahve falı okuyoruz bazen? Onlar da su falı okurlardı. Şimdi normal şartlar altında İngilizce bir cümle özneyle başlar. Özne yoksa fiille başlar. O da emir cümlesidir. Peki bakıyorum burada özne yok. Niye yok? Çünkü arkadaşlar bir cümlenin zaman zarfı ne kadar vurgulanmak isterse o kadar cümlenin başına koyulabilir. Yani zaman zarfını cümlenin başına da koyabilirsiniz. Dolayısıyla bu cümlenin zaman zarfı şudur. Renklendirmeye devam edelim. In the first century before Christ dediniz, virgül geldi. Zaman zarfı tamamlandı. Şimdi tabii ki the Romans fiil grubuna kadar gelen şey de ne olacak? Öznemiz olacak bizim. Ben şurada used to read ile fiil grubunun olduğunu görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla fiil bu olduğuna göre arada kalan kısımda öznem olacak. Ne okurdu? Kim okurdu? Romalılar okurlardı. Peki. Şimdi neyi okurlardı kısmına geldik. Bu da cümlemizin nesnesi olacak arkadaşlar. Water fortunes yani su falları okurlardı. Cümleyi toparlıyorum. In the first century before Christ, İsa'dan önce ilk yüzyılda Romalılar su falı okurlardı. You could go to a seer. Seer, see görmek demek. Seer da gören kişi yani falcı. Şimdi burada bir cümle var. Niye cümle olduğunu anlıyorum ben. Şuradan anlıyorum.
Özne var, you. Fiil grubu var. Fiilden sonra bir de kişi nesnesi var. Şimdi arkadaşlar bu cümlede özne sendir, yani you'dur. Siz diyor. Could yapabilirdiniz, could go. Modal ve bir de fiil var burada ve fiile de ait bir edat var. Siz gidebilirdiniz. Peki nereye giderdiniz? To a seer, bir falcıya gidebilirdiniz. Şimdi falcıyı arkadaşlar, bu falcıyı iki virgül arasında açıklayan bir ek ifade geliyor burada. A person with special powers, özel güçleri olan bir kişi. Bunu o yüzden komple beraber renklendiriyorum. Özel güçleri olan bir kişi. O zaman biz şimdi ne yapmış olduk? Siz özel güçleri olan bir kişiye, falcıya gidebilirdiniz. Ve şimdi bir bağlaç geliyor. Bu ne demek? Yeni bir cümle başlayacak demek arkadaşlar. Yeni bir cümle. Ha tabii and'i koydu. And'i koydu. Direkt fiille başlarsa nedir? Demek ki birinci cümleyle öznemiz aynıdır. Evet, özel güçleri olan bir falcıya gidebilirdiniz. And have him or her tell. Tell. Şimdi you tell you what your future would be. Tamam. Arkadaşlar şu have'de öznemizin you olduğunu söylemiştik. Özne kullanıldı kabul ediyoruz. Aynı olduğu için and'den sonraki cümlede. Peki burada have var. Şimdi have İngilizce'de joker fiillerden biridir arkadaşlar. İngilizce'de 3 tane joker fiil var. Bunlar beraber kullanıldığı şeye göre dünya kadar anlama gelebilirler. Biri have, biri get, biri de take. Tamam. Ben bu have'in ne anlama geldiğini şuradan anlayacağım. Have him or her dedi. Onu diyelim ki hiçbir şey bilmiyorsunuz bu konuda. O adamı ya da o kadını sahip olurdunuz gibi. Çünkü have fiilinin birinci anlamı sahip olmak demektir. Ama şimdi ona sahip olmak anlamı ters geldi. Neden? Çünkü arkadan bakın bir de fiil var. Fiil grubu burada bölünmüş durumda. Ha, şimdi have him or her tell dediğinizde şunu görmeseniz bu ettirgen çatıdır ve ona anlattırırdınız. Ona anlattırırdınız. Ettirgen çatı. Ettirgen çatı şudur arkadaşlar. Yaptırmak, ettirmek anlamına gelen yapıdır. Şimdi bunlar üç tiptir. Bunun biri get'le yapılır arkadaşlar. Biri make'le yapılır, biri de have'le yapılır. Eğer make tell derseniz birine zorla bir şey söylettirmektir. Get tell derseniz birini bir şey söylemeye ikna etmektir. Have tell derseniz de o zaman da parasını vererek birine bir şey yaptırmak anlamına gelir. Ha ve ona anlattırırdınız diyor. Size, kendinize anlattırdınız tabii. What your future would be. Şimdi bakın.
Bu ona anlattırırdınız. Buradaki kişi nesne. Kendinize anlattırırdınız. Bunu da böyle renklendiriyorum. Peki neyi? Şimdi nesne grubu geliyor. What your future would be? Geleceğiniz ne olacaktı? Will'in de ikinci hali var burada. Geçmişten bahsettiğimiz için geleceğinizin ne olacağını anlattırırdınız. Tabii ne olacak geleceğiniz olsaydı, cümle gelecek zaman olsaydı will olurdu. Ama geçmişte olduğu için would oldu burada. Ve yeni bir cümle, nokta geldi. Yeni bir cümle başlıyor burada. The seer would ask you. Öznemle başlıyor. Falcı, falcı. Renklendirmeye devam ediyoruz. The seer. Şöyle yapayım. Falcı. Will'in ikinci hali would var burada. Şimdi arkadaşlar neden would var? Çünkü eskiden yapılırdı, şimdi yapılmıyor olan olayları biz used to ile anlatıyoruz. İşte o used to ile beraber eskiden yapılan artık yapılmayan işleri anlatmak için bir yapı daha var. O da would'dur. Dolayısıyla fiil grubum geldi. Yapardı, ederdi anlamını verir would burada. The seer would ask you. Falcı size sorardı. You da burada nedir? Nesne zamirdir. Nesne kişidir arkadaşlar. Kişi nesnedir yani. Falcı, özne, sorardı fiil. Kime sorardı? Size sorardı. Ama ask'ın bir de istemek anlamı vardır. Dolayısıyla falcı sizden isterdi. To hold a bowl of water. Şimdi burada arkadaşlar falcı sizden isterdi. Bakın bu aslında tam teşekküllü bir cümledir. Neden? İngilizce'de bir cümleyi oluşturmak için bir özne ve bir fiil yeterlidir. Ondan yani yeterlidir ve asgari olarak olmak zorundadır. En az bunlar olmak zorundadır. Ondan sonra yaptığınız her ekleme temel cümleye ek bilgi katar. Şimdi falcı sizden isterdi dedik. Sonra bir to geliyor. Bu cümle tamamlandıktan sonra demek ki bu bir amaç bildiren to'dur. Amaç bildiren to. Neyi isterdi? To hold a bowl of water. Bowl derin büyük kase demektir. Büyük bir su kasesini tutmanızı isterdi sizden. Amaç bildiren to ile birlikte geldi bu. Evet. Şimdi and ile ikinci bir cümle gelecek. And look into it. İstediği şeyleri falcının cümle cümle birbirine bağlıyor. And look into it ve onun içine bakmanızı isterdi sizden. And sonra da and ile başka bir cümle geliyor. Yani şuradaki and falcının sizden yapmanızı istediği iki cümleyi bağlıyor. Kaseyi tutmanızı ve içine bakmanızı isterdi. Buradaki and ise temel cümleyi, ana cümleyi devam ettiriyor. Onu da şöyle renklendireyim.
And then, ha burada da then varmış. Ve sonra, ve sonra ikisi birlikte bunların. Ve sonra he or she would study your reflection. Tabi erkek ya da kadın falcı. O yüzden he or she demiş ve yeni cümlemizin de burada arkadaşlar öznesini kullanmış olduk. Şimdi özneyi kullanınca ne oldu? İşte geriye ne kaldı? Fiil gelecek ve eğer eklemek istiyorsanız nesne gelecek. Eğer eklemek istiyorsanız yer zarfı gelecek ve eğer eklemek istiyorsanız zaman zarfı gelecek. Şimdi o erkek ya da kadın falcı, fiil grubum geldi burada. Burada fiil grubum geliyor. Would study. Study çalışmak, ders çalışmak anlamları var ama burada incelemek. Çünkü niye? Büyük bir kasenin içindeki bir şeyin üzerinde çalışıyor. Would study fiilimizi de kullandık. Şimdi nesne geliyor. Neyi incelerdi? Your reflection. Yansımanızı incelerdi. Kasedeki, sudaki yansımanızı incelerdi. Ve ile yeni bir cümle geliyor. Yeni bir cümle geliyor ama neyi çalıştığına dair yeni bir cümle geliyor. Yansımanızı incelerdi. Evet, pardon, ve ile yeni bir cümle geliyor. Yansımanızı incelerdi and tell you ve size söylerdi. Şimdi and'i bağlacımı koydum ben buraya. Bağlacı koyduktan sonra direkt fiil geliyor. Şimdi bağlaç demek arkadaşlar yeni bir cümle başlıyor demektir. Peki bu yeni başlayan cümlenin neden öznesi yok da direkt fiil geliyor? Çünkü özne birinci cümlenin öznesiyle aynı. Yani bu cümlenin öznesi gene he ya da she, falcı. Fiil grubu geliyor şimdi. Tell you size söylerdi. Falcı size söylerdi. Şöyle yapayım. Söylerdi. Şimdi nesne geliyor. Şimdi what ne demektir? Ama soru olmayan bir cümlede şey anlamına gelir. What was going to happen to you? Size olacak şeyi söylerdi ya da size ne olacağını söylerdi. Bu da bizim cümlemizin nesnesi arkadaşlar. Şimdi bakın yeni bir cümle geliyor ve bu yeni cümlede if bağlacıyla birbirine bağlanmış iki tane cümlecik olacak. Ben bunu nereden anlıyorum? If'i görür görmez kehanette bulunmuyoruz tabii falcı gibi bizde. If bir bağlaçtır. Eğer o if oradaysa iki şeyi birbirine bağlayacaktır. Ben şimdi bağlacımı buraya koydum arkadaşlar. If, eğer you drop the ball, tabii iki cümleciyi birbirine bağladığına göre if'li cümlelerde bağlaç başta olduğunda birinci cümlecin sonunda bir virgül vardır. O zaman virgüle kadar geliyorum. Virgüle kadar bir cümle arıyorum şimdi. You drop the ball. Ha, bunun başında da if vardı. Bu if bağlacıyla yapılan cümlenin arkadaşlar birinci cümleciğinin öznesi you'dur. Eğer siz dropped fiildir arkadaşlar. Düşürdüyseniz, eğer siz düşürdüyseniz dropped, neyi düşürdüyseniz the bowl, kaseyi düşürdüyseniz, bu da nesnemiz. Bu da nesnemiz.
Şimdi bakın ikinci cümle geliyor. If ile bağlanan birinci cümle buradaydı. Bu şart cümlesiydi. Şimdi temel cümle, sonuç cümlesi geliyor. Yani yeni bir cümle. It öznesi cümlenin it'tir. Peki bu it ne demektir? Şu it kaseyi düşürme olayınızı tanımlıyor. It o yani kaseyi düşürme. Meant fiilim geldi şimdi. Anlamına gelirdi. Anlamına gelirdi kaseyi düşürmek. It meant. Bakın arkadaşlar. Yeni bir cümle geldi. It'le başlayan cümlede anlamına gelirdi diye de bir fiil var. Ne anlama geldiğini that'le bir bağlaçtır. That'le bir bağlaçtır. Ve arkadaşlar şu anlama gelen şeyin ne olduğunu açıklayan, tanımlayan yeni bir cümle başlatır. Bu anlamına gelirdi ki bu that'i ki diye yorumlayabilirsiniz. Eğer çok estetik bir çeviri yapma kaygınız yoksa. Anlamına gelirdi ki, bakın that bağlacının başta bağladığı yeni bir cümle geldi burada. You had no future. Bu cümlenin öznesi you'dur. Fiili sahip olmaktır. No future nesnesi de gelecektir. Tabi o no olduğu için burada olumsuz yapar cümleyi. Ha, özne, fiil ve nesne ne anlamına geliyordu? Anlamına geliyordu ki you had no future. Sizin bir geleceğiniz yoktu. Sizin bir geleceğinizin olmadığı anlamına geliyordu. Yani daha estetik bir çeviri yapmaya kalkarsam bu sizin bir geleceğinizin olmadığı anlamına gelirdi. Ve burada da bir kapanış sözü veriyor. Yani bu olayı yorumlayan bir phrase geliyor, söz öbeği geliyor. Demek istiyor ki geleceğiniz olmadığı anlamına gelirdi. A very bad sign, çok kötü bir işaret. Bakayım bu paragraf uzun mu diye bakıyorum. Hayli de uzunmuş arkadaşlar. Girsem mi girmesem paragrafa diye düşünüyorum. Ve şu an içinde girmemeye karar veriyorum. Çünkü videonun süresi çok uzun olacak arkadaşlar. Başka bir videoda inşallah devam ederiz diyorum bunu çevirmeye. Dolayısıyla bir başka videoda görüşmek ümidiyle de hoşça kalın diyorum.